Çıkartacaktın.
Yo, sen mor çıkart o zaman. Sen bir rakam söyle, açayım ben.
O zaman senle ben teke tek, ilk mor çıkaran onu kazanır.
Tamam. İkincisiyle başlıyorum bak.
Aha.
Başlayalım.
Aha. İlk mor çıkaran kazanır ha.
Ya bir tane arkadaş vardı, o da bir rakam söylemişti de bayağı oldu ya. Onu bulabilir miyiz acaba? 7'nin 7'si demişti değil mi?
13
13 13 müydü? Benim hoş geldin.
Sanırım öyleydi abi.
Ya şöyle çarklı falan bir şey patlamamız yok mu eski günlerdeki gibi? Alp de gelir.
Alemin hızlı delikanlısı.
Alp, Diren siz de gelin de şurada bir kasa kapımızı yapalım be.
Ne ya?
Enerji sinerji biraz.
Tabii.
Ben direni almak istiyorum kanka.
Ya yürüyün gidin lan artık. Götümden donum mu alacaksınız İpner?
Gel gel Diren, sen gel bebeğim.
Araban abi.
Kasko
Artık oğlum Diren'in artık 300 bin liralık arabası var.
var, sigortası var, bu adamın çıksın.
Ben direni almak istiyorum kanka. Ben direni almak istiyorum.
Aa.
Evet. Beni direnle kapıştırın please. Siz kasa masa ne çark mark ne çeviriyorsanız çevirin.
Ah, elim yandı. İkisini ben bir öylesine açıyorum. Ben Batu'ylayım ama bugün.
Ben de bir tane açabilir miyim öylesine?
Tabii ki. Ah be.
Bak çok inanıyorum. Dur bir.
Direkt gelecek mi diyorsun?
Valla olur mu olur kanku yani.
Oldu canın gerçek araba
Ben 3'ün 4'ünü alacaktım da.
Ha? Paramız o senin.
Kanka anahtar iki kere sekti bak.
Ha, geç bu işleri geç.
Gördün mü?
İlkini açtım.
Yo hayır. Öylesine dedim sikerler.
Ebo.
Hayır. Ha.
Ben de çeyrek depo benzin var. 450 liraya falan dolar.
Dolar mı euro mu?
Dolar
Senin arabanınki 450 lirayı bulmaz bence.
Buluyor buluyor. 450 liraya dolar. Var mısın bir depo benzinle?
Tamam.
Var mı?
Tamam.
Kaç tane açıyorsun?
Unlost Paşa belirlesin abi.
Yorgun musun?
Senin araba kaçlık doluyor lan?
Değil mi?
Ha.
Bir haftalık yemeğine girelim seninle.
Ya.
Aa, o çok pahalı olur.
Sushi yemek serbest.
Tamam,
Abi çok pahalı. Bir haftada onu 3 gün yapalım mı?
3 gün tamam.
Kaç sayın kanka?
3 gün daha Şey.
3 günlük yemeğine giriyoruz. Her şey yemek serbest ama.
Kabul. Her şey yemek serbest.
Özgüven açıyorum. Bir dakika Batu, bizim iddiamız ayrı bir dursun. Ben Alp'le açıyorum.
Tamam abi dursun o.
5 kasa kabul.
Bir çar bir de yemek.
4'te 3 doldu.
Yemek dedik ve 3 yemek okey olsun. Durumlar bu arada benim sıkıntım.
Adet yemek mi?
Hayır, 3 günlük yemek.
Aga sizin de hep sıkıntı durum var. Ben de onu anlamadım ya.
Ne oldu? Alp yatırım mı yaptım yere? Hayırdır?
Yok bir şey geldi de götüme girecek.
Ne geldi ya bu kadar?
Sen açtın abi ilkini.
Tamam.
İyiler vardır bir de.
Sana da mavi çıkacak.
Ne çıkacak?
Mavi.
Bak siz neyine giriyordunuz kanka?
Komiksin ya.
3 günlük yemek ama sushi yemek falan da serbest. Her bok serbest.
Yemek dedik zaten canım. Bu bir bu arada.
Ne var?
Hani biz Cantu abiyle bir yemek söylüyoruz.
Oğlum bunlar bir sushi söylüyor.
Öyle söyleyeyim sana. O yüzden
Zenginsiniz abi.
Yarısını da yemiyorlar kanka, öyle bir yemek yani.
Evet kanka, ben böyle bir zenginlik görmedim.
Ya geçin o muhabbetleri şimdi ya.
nasıl yemiyoruz oğlum? Hepsini yiyoruz.
Üçünden devam edeceğim ben.
Oğlum o kadar çok şeyi nasıl yiyebilirsiniz ya?
Şaka şaka yiyorlar.
Çeşit çeşit.
Kanka ben güne bir söylüyorum mesela. Sabah, öğlen, akşam aynı yemeği söylüyorum ben.
<laughs> Aynen.
<laughs> Dikkat et mutfağa.
<laughs>
Burada açık büfe yapıyor Hakan, kanepe yapıyor.
Bak gelecek ya. Eldiven gelecek. Geldi o enerji bana şimdi. Dur.
Nasıl geldi o enerji?
Ne?
Vallahi gelecek bir şeyler.
Ya evet.
Aa Alp sana geldi, hayırlı olsun kanka.
Şu an hissettim. Ben ikinin ikisini
Yemek parasını
Hayır kanka, bence
açtım da.
çıkarttırma. Alp.
Unlost koyacak.
Alp. Yemek parasını çıkarttırma. Morla falan kazan da.
Ha doğru diyorsun.
Ya veriyoruz eldiveni adama, kaybettiğinin bir anlamı kalmıyor kanka.
İyice cebinden. Evet ya. Gene o kazanıyor gün sonunda.
Eldiveni satıyor yine kazanmış oluyor.
Ha mor geldi.
Aha.
Geldi şu an ya bak. Adam çıkarttı.
Hayır kanka, bence bu sefer de çıkmayacak.
Hadi be.
Ama sende de çıkmayacak, sonra Unlost'ta çıkacak gibi hissediyorum.
Deme öyle şeyler. Kötü enerji yayıyorsun evrene.
Kötü enerji almıyorum ama bıçak çıkıyor. Sonuçta ev olarak mutlu olduğumuz bir şey yani bu.
Abi gerçekten mavi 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 anemia manemia mavi mavi mavi.
Yok geliyor şuradan. Yandan sarı geliyor be.
Heh.
Kanka benim dediğim senaryo olacak bak. İyi izle.
Ben eski günlere başlayayım mı?
Hadi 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 şov yapma.
Bir daha mor falan çıkarıp şımarıyor şimdi.
Şov değil ya. Aşna fişna apiş apiş.
Ne?
Ha belki mor çıkarabilir abi. Apış apış büyüsünü de attığına göre.
Ne?
Attım abi. O büyü artık vakti geldi. Üçüncü kasaları açtık.
Al sana mor.
Her türlüsü günah.
Unlost eldiveni koydu şimdi bak. Gelmedi bir bıç kasası ya şu oyuna.
Gelecek, o da gelecek bir gün. Bir gün gece 5'te güncelleme videosu çekmeye uyanacağız.
Koydun mu kanko?
Dördü açtı valla.
Koydun mu?
Koymazsa ben koyarım. Oh! Vakti geldi. Ne hissediyorsun?
Neyin vakti geldi?
Şu an kazandım ki ben.
Yo.
Nasıl yiyor?
İlk kim açtı?
Sen?
Kaçıncılar?
Dördü açıyoruz. Kazandım ben şu an.
Tamam aç aç. Hiç. Çabuk gözü kalktı senin.
Bak mavi, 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 mavi.
Abi.
Ha, az önce şeyi hatırlattı.
Pembe.
Çok fazla mavi işte tartıştık.
Evet evet.
Oğlum Knight Online bu amına koyayım.
Oyuna bunu hatırlattım aslında.
Hepsine ayrı şans çalışıyor.
Evrene gönder. Ya o!
Of.
Ben dedim abi Knight Online değil yani bu. Hadi işinize bakın.
Son kasanı açıyorsun.
Cantu koyuyorsun kanka.
Abi yapıştır geç abi.
Anahtar önemsiz. Kasayı düzgün seçiyorsun kanka.
Abi vur geç.
Bitiriyorsun bu işi.
4'te abi. Bak.
Vur geç. Tokat şov.
Tokat şov kanka.
Tokat şov.
Gözlerini kapa.
Bitti bitti
Gözlerini kapa.
Tepki bile vermiyorum
bitti.
Bakma bakma. Gözlerini kapa.
eldiven gelirse.
Tak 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 tak.
Tak tak tak.
Bekle dur. Senin son kasa hakkın var.
Yüzsüzce deneyeceksin mi?
Deneyeceğim tabii ki. Mor çıkardın ya.
Gerçekten deneyecek misin?
Bunun üstüne çıkaracağım ben. Mor da değil. Bak o kadar inandım şu an.
Aa.
Alp niye böyle şeylere inanıyor kanka?
Olmadığın şey değil. Var sende öyle bir klibin.
Olmamış şey. Devam et.
Bu arada kanka o 40 yılda bir kere olur.
Bu oğlum her zaman olacak bir şey değil o.
Ben de şimdi öyle sana 40 yılın başı yaptığım vuruşların klibini mi açayım yani?
Boşuna açma.
Benim Instagram'da var. 2 tane vuruşum var hayatta.
Alp. Bence bu kadar iddialıysa abi iki katına falan girsin abi.
Hayır be.
Ha o kadar iddialıysan.
Aynen kanka, boş laf kolay amına koyayım.
Kanka iddialıysan 6 gün olsun yemek.
6 yemek Nusret olsun bence.
Sushi'ler, noodle'lar şimdi.
Abi deme be.
Alp.
Ekstra sarımsak
3 gün bile.
Cantu 6 yemek Nusret yapın kanka ya da CZN.
soslu fasulye bile söyleyeceğim. Yok yok.
Abi çocuk çok emindi, ne oldu ya?
Ben biliyorum Alp'e yapacağımı.
Ayıp ediyorsun ha. Vallahi ayıp ediyorsun.
Of. Benim aklıma bir şeyler geliyor Alp.
Sana böyle bir hesap kanka, kol gibi.
Siz zaten acıkınca söyleyin gençler bana.
<laughs>
Öyle bir şey yok ya. Nasıl ya?
Kanka
Hayır abi, ikimiz arasında.
Abi yemin ediyorum sushi'ye başlıyorum, hayırlı olsun.
açlığımızı biriktirelim, hepimize sen söyle.
Hadi siktir git.
Ya çok kötü
Şöyle
Hadi
oldu. Çok kötü
3
söyleyelim sabah.
oldu.
günde 3 öğün desem 9 yemek.
Of. Kanka ben de yiyeceğim.
Senin hayır be.
Ne oğlum, ben başlıyorum.
Ne daha ne yiyeceksin oğlum? Git amına koyayım, diyet yap.
Sushici böyle içinde garip grup şeyler olan sushicilerden bulalım. Ben de onlardan söyleyeyim.
Yani maçlarda da
Şeyli, havyarlı.
Of.
kaybettin. Burada da kaybettin.
Canı sağ olsun be. Yani yemek karnım doyacak, ben okeyim.
Karnımız
Güzel de olacak, lezzetli de olacak.
Kendime de söyleyeceğim sayende. Sen güzel şeyler söyleyeceksin. Ben de sayende iyi şeyler yiyeceğim.
Kanka bak, karnım doyacak ayağını falan şeye demagoji yapıyor.
Hayır ama bak o güzel şeyler söylüyor. Hayır hayır.
Oğlum ya tantuni yemeyeceğim.
Karnımız oğlum, karnımız.
İddia kazandım yani.
Evet evet.
Hepimizin karnı doyacak Alp.
Hayır abi, ben onunla girdim.
Yalnız 3 günde kilo alacak diyor. Yok verdim göbeği ya baksana.
Kesene bereket kardeşim.
Yiyebileceği kadar bana ne abi.
Afiyet olsun de bakayım. Cantu abi.
Yani biraz var hala da tabi.
Cantu abi şu çocuk Evrim benzinle gireceğiz.
Siz Evrim'le neye girdiniz? Oo.
Full depo.
Full depo.
Yalnız benden daha... Yo, aynı girecek.
Bende çeyrek var. Evrim başlıyorum.
<laughs> Bende çeyrek var diyor.
Story atan
Onu bitir oğlum.
Evrim. Full depo yarın sabah gider alırım. Story'mi de patlatırım.
Hortum yapalım.
Enayi benzin diye.
İstiyorsan şimdi gidip al.
Enayi benzin diye böyle.
Şimdi gidemem kanka.
Demiyorum lan.
Bak tek attım, tek
yasaklar var.
Yasak var ya.
attım.
Tabi tabi.
Aa, değil mi lan?
Tek attım. Tek attım.
Tek at E.
Çat.
Kanka olmuyor be. Ben de denedim öyle şeyler, yemiyor.
Sen de yaptın bunları değil mi? Allah kahretsin.
Kanka oturmalı kalkmalı yapmayalım. Sen otur, ben ayakta takılayım.
Yo aksiyonlu olsun ya gençler bir dakika.
Sen otur o zaman, ev sahibisin ya.
Ben izliyorum burada.
Kanka ben kasamı açabilir miyim ya?
Aç aç, ne olacak Allah Allah.
Aç Evrim aç. Ne çıkıyor buradan Evrim? Bir şey çıkmıyor değil mi?
Yok kanka, nerede?
O leopar eldivenden bir tane daha çıksa.
Belki bir mor atar.
Dur sikerim, benim depo boş ya. Ben şimdi kaybedersem iki depo dolduracağım.
Aa, geçmiş olsun.
Kendiminkini zaten doldurmak zorundayım.
Belki bir mor atar.
Oo! Buna koyayım. Biz keşke onun kasasını yapsaydık. Bana çıkacaktı bu.
Evet.
O ne lan?
Diren,
Yanlış bir şey.
Depoya kaldırıyorum.
heyecan yapma kanka. Sakin ol.
Sen GG oldun. Bak chatte de GG yazıyorlar sana.
Kanka ben Kadıköy'deki şeyden alacağım.
Oğlum terledi lan boncuk boncuk.
Petrol ofisinden alacağım benzinimi.
Kanka bence harcama 4 kasada.
Kadıköy'e kadar da araba süreceğim biraz. <laughs> Böyle 6000 lira.
Depoyu bir boşaltıp öyle benzin alacağım. Çok güzel taktik. Çok güzel taktik.
Diren yok mu net bir cevabın ya?
Kanka buradan Sport Plus bir Kadıköy yapacağız.
Gitti gitti.
Seninle orada alacağız.
Çok net gitti. Çok net gitti abi.
Ben ikinci kasamı açıyorum.
Anahtar alacağız ama.
Kadıköy şey Edirne'ye götürsen beni. Trafik yetmez mi?
Edirne'ye kadar benzin yetmez, o kadar da yok kanka. En son Kerem sürdü gerçi.
<laughs>
Evet, üçüncü kasasını açıyor. Diren Loser'ı. Gördüğünüz gibi.
Şey yaparız. Köprü trafiğini çekeriz böyle bir git gel git gel.
Pembe çıkardı bir de. Mor çıkarsa iyiydi ya.
Ben buradan videoya çekeceğim. Bir şeyler gelecek.
Abi bence gelen geldi ya.
Kanka çek, şimdi çekebilirsin. Geliyor. Çekiyor musun kanka?
Çektim.
Kaça açıyorsunuz?
Koyuyorum. Önemli olan kasa biliyorsun.
Üçüncü kasasını evrimden aç.
Sana inandı Evrim bu arada. Çok belli inandı. Evrim tebrikler.
Bana el hareket çekti, gördün değil mi?
Evet.
Kesin buradan bir şey çıkacak.
Bir tane ben araya girip açabilir miyim bir tane müsaade ederseniz?
Hayır. Hayır.
Kanka bu çocuk neye basıyor da öyle bir şey çıkıyor?
O ne oğlum, depo mepo satın alıyorsun.
Hayatımda görmediğim...
Depoyu kaldır muhabbeti çıktı da. Bayağı oldu çıkalı ama.
Ben hiç görmemiştim öyle bir şey.
Kanka geçmiş olsun ya.
Kaçıncıydı bu? Dördüncü müydü?
Dörtlü.
Dörtlü bir tane kaldı.
Unlost Bey arada bir tane açmak isterseniz buyurun bu arada.
İsterim. Senin yani sen açmayacaksın herhalde zaten değil mi?
Ya benim bir yenimi açmıyorsun ama değil mi? Onu bir netleştirelim.
Yok, kendi zevkimi açıyorum.
Bu sayılmıyor yani değil mi?
Ne demek sayılmıyor abi?
Evet.
Seninkini açtı şu an.
Ama o açtı kanka yani.
Açtı şu an seninkini.
Hayır, ben kendimi açtım.
Açtı kanka seni.
Tamam benimki olsun.
Tamam.
Tamam olsun.
Tren.
Evrim büyüklük etti.
Son kasan kanka. İlk sen açmıştın bak. Evrim senden sonra açacak.
Anahtar alacağım. Al 20 tane.
İşte alayım. 20 tane.
Ben eldiveni koyuyorum kanka zaten şimdi. İzle şovu.
Bir eldiven kadar koymuş oldun zaten aslında.
Cantu sende de var değil mi kanka o his ya? Bana geldi çünkü.
Var var, şu an var.
Bugün eldiven day yani.
Saçma sapan bir şey olacak hissiyatı var abi şu an.
Evet eldiven day. Ada umarım direnç çıkarmaz. Çıkaracaksa da şu an çıkarmasın.
Fren çıkartamaz ya.
Kanka şu an çıkar.
Son kasası değil mi?
Son.
Hadi bakalım.
Allah gelir mi de gelir ha. Aman diyeyim.
Ay geliyordu, gördün mü?
Aman diyeyim koç. Kanka ben şimdi kazandım.
Kanka geçmiş. Açmana gerek yok. Kazandın kanka zaten.
Kazandım. Ama son kasamı da açmak istiyorum eldiven gelecek diye. Bir inancım var.
Sen kasa açmayı seviyorsun bence.
Keyifli kanka. Bir de benden gitmiyor ya, senden gidiyor.
Evet ben de çok isterdim böyle.
Allah'ım şu dümbüğün, amına kodum dümbüğünün yüzünü güldürüyor
Bir tane enayi olsun.
Bana giren çıkan yok ki.
Allah'ım. Ya şu dümbüğün yüzü gülüyor ya.
Kanka senin skin kara yapacaktım,
Kanka geçmiş olsun.
Dümbük ya.
yapamadım.
Geçmiş olsun. Bence burada kazananlar bir vs atmalı.
Kazananlar mı?
Dümbük.
İkiniz.
Neyini açacağız?
Ya onu siz belirleyin artık.
Kanka ben Cantu'yla kapışmayı sevmiyorum ya.
Ya bizim evet evrimle birbirimize verebileceğimiz bir şey yok. Her şeyi vermişiz
Bir şey yok yani
Ne alaka abi?
yani hayatta.
birbirimize yapmak istediğimiz. Çok konu kapanıyor yani.
Kanka maddi bir unsur yok.
Bence loser bracket yapalım.
Bak şöyle bir şey olabilir ama.
Bence de loser bracket yapın, iki kere sikilsin biri.
Lose. Evet abi loser.
Lan neden loser yapıyorsun? Kazananlar yapar normalde. Nasıl mantık bu?
Kanka oğlum loser'sınız ya siz.
Bence gecenin bir tane kazananı olsun.
Bokun bokusunuz. Yani artık böyle yerdeki sineğin böyle
Bak çok güzel bir şey söylüyor.
Gecenin bir tane kazananı olsun bence.
Tamam, önce en çok kaybedeni görelim.
böyle bok olmuş halsiniz siz şu an ya.
Bence gecenin bir tane kazananı olmalı.
Kanka loser bracket böyle sümüksünüz ya böyle yer.
Bize giren girdi zaten daha ne girdi?
Gecenin bir tane kazananı olmalı bence.
Ne diyor ya? Evet abi.
Gel mi?
Evet. Kaybeden mesela...
Abi bak chat loser'ları seviyor.
Loser istiyor chat'te dediğine göre.
Loser bracket yapmamız yok mu beyler şu ikisi arasında?
Loser istiyor dediğine göre kesin final diyorlar kanka. Anladım, loser diyor chat. Selahattin 63. <laughs> Loser diyorsun kanka.
Evet.
Abi loser yazıyor herkes
Var.
Yok diyorlar
gerçekten.
Harbi
oğlum, manyak mısınız?
Lan kim loser
istememiz yok mu? Var
Abi
diyor amına?
diyorlar.
winner diyen de var tabii de
Yok diyorlar abi.
Var diyor amına koyayım.
sonuçta kaç bin tane insan abi. Winner diyen de olacak ama genel loser yani.
Tamam. Net soru. Winner'lar mı kapışsın, Unlost Evrim mi? Loser'lar mı kapışsın?
Yani Alp'le Diren.
Bir şey söyleyeceğim.
Alper sen böyle deyince çok şey değişti.
Zaten bokun bokundalar beyler.
Bir şey söyleyeceğim.
İyice böyle yerden spatula ile kazıyalım.
Winner'lar mı kapışsın, loser'lar mı? Öngörü yapalım. Tamam mı? En yüksek olan taraf kazansın. %51'e 49 falan bitiyor zaten.
Tamam oğlum çok iyi buldum kanka.
Can abi 51'e 49 falan bitiyor. Diğer taraf çıldırıyor anasını.
Winner akıyor ya.
Kanka çok iyi fikir buldum.
Ne?
Senle ikimiz Loser Bracket'tan kimin kazanacağına dair birinden birini seçiyoruz.
Evet.
İkisi yarışıyor. Kazanana göre de sen ya da ben birinci oluyoruz.
Aa.
Nasıl?
Tamam, okey. Bizi
Oha
Tamam,
dirensen.
Oha!
oha.
Ama
Güzel taktik.
ben Diren kazanır diyorum.
siktir. O siktir çok
Güzel taktik.
Ben de diren kazanır diyorum ama işte.
iyi fikir lan.
Ben siktir olup gidiyorum amına koyayım.
Aa.
Bu neymiş ya? Böyle şey mi olur?
Ben de kendim kazandım.
Tamam gel Alp,
Alp'i niye böyle yaptın kanka?
O zaman loser bracket yapalım.
gel. Gel gel.
Herkes bana güveniyor.
Tamam.
<laughs> Loser bracket yapalım.
Gel, ben sana inanıyorum, gel.
Gel. Bir depo benzinle.
Hayır oğlum. Yok kanka, beraber oynuyoruz, karşıya atıyor.
Ben kendime hiç benzin alamayacağım bu gidişle.
5'e 5.
Tamam hadi koş, şovunu yap bari bak, bir dokunuş yapayım şöyle.
Ya ne şov yapacağım?
Alp neyine?
Yok abi, ben artık sana inancım kalmadı benim.
Alp var mısın 5 abone?
Yok kanka, hep beni karşı takımlara falan da atıyor. Ben bayağı üzgünüm.
5 abone var mısın? 2 2.
Kanka takımı dengeleyelim dediler her gelene.
2 kasa 2 anahtar. 5 abone var mısın?
E hadi go.
Hadi go.
Aç aç.
Alp ikinci başlama taktiğini uyguluyor ama Diren şimdi koydu
3 kasa olsun lan, 2 çok az. 3 olsun.
Kanka.
eldiveni bak.
Lan 5 abone için de eldiven çıkarmayayım burada be.
Oğlum ne alakası var? Eldiven çıkınca kanka yani bu iyi bir şey amına koyayım.
Adaletin bu mu? Üçüm sıcağı açıyorum ben o zaman.
Ya bu şerefsiz benim taktiğimi aldı.
Diro hadi koçum.
Yemin ediyorum şov çıkarıyorsun zannettim.
Kankam hadi.
3-1 geldi aslında, bak dikkat et. 1-6.
Hadi Diro'cum.
Cısı açtım ben.
Yaparsın kanka.
Kanka
Cısı mı?
Cısı açtım.
gelecek gibi ya.
Kanka Diren bence koyacak bir eldiven bak.
Sarı sarı gelecek gibi. Sarı sarı.
Oğlum hep eldivenleri bana karşı.
Bu kimin yarı?
Ne oluyor ya? Aga bugün açmayak ha.
Diro herhalde skillik ya.
Kardeşim bir şey diyeceğim. 2'nin 2 büyüsü hatırlıyorsun değil mi onu?
Eski günler.
Aa aynen
Eli almış
Vakti geldi.
Edirne Trakya aynen.
anları. Counter Strike.
Kanka herhalde burada bitti.
Tekirdağ aynen doğru doğru. Burada biterse beni sikin ya.
2'nin 2'si Edirne. Ne?
Burada biter kanka.
Bence o
Kaçıncı bu?
Burada biterse beni sikin.
cümleyi kurma bak.
Lan oyna.
Kaçıncı bu?
Burada mı bitti ama? Ya sikim bugün ne oluyor ya?
Ben anlamadım ki, kaçırdım mı? Diren.
Ne oldu Alp?
Kanka eldiven geleceği
Diren.
Ne
Son kasan.
zaman
oldu? Büyük
Diren.
Son kasan.
konuşuyordun.
Son kasan.
Büyük konuşuyordun.
Diren. Nasıl son kasası ya abi?
3 kasa dedik ya.
3 kasa mı dedik kanka?
ben hatırlamıyorum.
Ne oldu kanka?
Abi 5 kasa oldu.
Tamam iki kasaydı anasını satayım. Ne oldu?
Evet, gene aynı muhabbet. 2
Sen
Yine uzuyor kanka.
dedim başta.
niye takıksın oğlum 3 kasaya? Anlamıyorsun. Uzun olması lazım.
O 2 demişti, ben 3'e çıkardım da.
O, ama ben 5 dedim, bunlar 3 dedi işte.
Alp sen de büyük konuşsana, ben az önce konuşuyorum.
Ben de onu anlamadım.
Ne sen açıyorsun şu an, ben ne büyük konuşacağım.
Tamam Diren bunu da bitirirse beni sikim falan yok mu kanka?
Yok kanka, benim öyle iddiam.
E kanka herkes öyle büyük konuşacak değil, eldiven çıkarsın sen zaten şimdi bitti o iş.
Hayır be, bir daha da eldiven çıkartamaz herhalde. Çıkartamaz herhalde.
Herhalde mi?
Kanka bugün ama kesin gelecek. Birisi çıkaracak yani.
Oğlum full mavi geldi lan.
Bir de hepsi MP4 5 şuna bak.
Kanka.
Bu ne oğlum?
Oğlum bu ne lan?
MP5 lan hepsi.
Harbiden ha. Sıcı sıcı oldu.
Galil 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 MP5 MP5 MP5.
Bir tane açabilir miyim ben?
Rezalet.
Hayır.
Bir tek.
Hayır. Hayır.
Ya bütün şansımızı yiyorsun şu an ya.
Hayır. Hayır. Evet. Sıra bozulacak, öyle düşün.
Ya
Ya aga otur aç
Tren gidiyor. Ray kayıp.
müdahale edeceğim
diyoruz açmıyorsun
Herkes
profesyonel para kazandırmak için.
lan.
eldivene çökmeye çalışıyor ama olmuyor arkadaşlar.
Evet evet.
Kimse eldiveni salmak istemiyor ama çıkacak yani.
Değil mi?
Arada ben de bir tane açmak istiyorum.
Yok abi.
Sen de değil hadi devam et.
Ben arada açtırmam. Çünkü çıktı şu an. Son kasamdan.
Ne çıktı?
Var bir şey yani, pek önemsiz.
Dördüncü bu.
Ananı sikeyim.
Diren kanka koydun çocuğu, kapattın mevzuyu.
Oğlum bacaklarım titriyor lan, neden öyle oldu?
Sen makinesin. Düşme.
Diren.
Kalk.
Daha kaç kere?
Sen makine falan değilsin kardeşim.
Mavi gelecek.
Magmaya kadar düşmüşüm.
Ama açarsın. Basit bir kasa açma.
Daha nereye düşeceğim? Dünyanın dibindeki çekirdeği görüyorum şu an.
Oğlum 8 mavi açtı ya.
İlk o açtı bu arada. Ben çıkartırsam bitiyor.
Hayır oğlum, altın o da turn'ünü bitirecek.
Kanka ilk o açtı. Turn bitmesi için benim açmam gerekiyor ya.
Evet yok ben de.
Ha evet.
Bu ne oğlum, full mavi çıkar.
Evet.
Onda değil ya.
Ararsın bu mu dünya?
Birin biri abi. Çok net gördüm şu an.
Ya verdin ya
Hissettim, bitti. Kanka yapacak bir şey yok.
Ya şu yalanlara dolanlara yeniliyorum ya, en çok ona sinir oluyorum ya.
Yeniliyorum dedim bak birden.
Uyu.
Birin biri yok.
Aga, ben bir çıkartabilir miyim lütfen ya?
Aa!
Abi.
Bak.
Bir değilmiş ki oğlum. <laughs> Yanlış şey yapmışsın.
Bu kendime açıyorum. Kimse için değil.
Birin biri dedi.
Tamam mı?
Evet.
Artık bu kadar olmaz değil mi bu kadar böyle bak.
Sıra kaydı şu an ya.
Doğru abi, olmaz aynen.
Abi bu direnin
Ana.
Tamam, ben de bir tane Cantu'yu açacağım o zaman.
yerineydi mesela, anladın mı?
Bir dakika lan dur.
Cantu'yu niye açıyorsun?
Ay birin biri dedi, başka bir şey açtı az önce. Dur, birin birinde bir şey dedi.
Oğlum az önce sıra kaydı ya. Şu an çıkarsa bana çıkıyor bu arada, biliyorsun değil mi?
Kanka bir değilmiş. Aa başka.
Sıra kaydı amına koyayım. İyi ki de kaymış.
Oğlum hiçbir şey gelmiyor yeter.
Ne oluyor ya? Ne oluyor amına koyayım ya?
Kanka eldiven de ya,
Ya ne oluyor
Tamam abi,
ben niye öyle yapıyorum?
ya?
tamam sakin. Sakin. Sakin.
Ne sakin kanka?
Böyle bir şey yok kanka.
Bu ne ya?
Sakin.
Baksana.
Sakin. Nerede o? Bence büyük bir şey var, hep mavi geliyor. Galit izle.
Evet evet.
Bak başın sonu. Duydunuz mu bunu? Duymadınız tabii. Tebrik ederim.
Bence mavi gelirse çok fena götü olacağım ama bir sürü böyle tribe de girdin ya.
Sayende win aldım. Ne hissediyorsun? Öyle olması lazım.
Oğlum sabahtan beri triplerden çıkmadık ya anasını.
Her el böyle boş atıyor ya. Ben gibi.
Oğlum senin de öyle olmuyor mu? Her eldivende boş atıyorsun eldivende.
Ya ben hep öyle yapıyorum.
Tamam mantık o, ben senden öğrendim.
Ben boş yapmıyorum mesela. Genelde
Sen yapmıyorsun kanka, evet.
Santori sevdiğim bir kardeşimsin.
Kanka çıkardın galiba ya.
Santori sevdiğim bir
ben göğsüme koyacağım, çıkartacağım diyorum.
Diren çıkardı var ya.
kardeşimsin bro.
Harbi çıkardı Diren.
Hadi Anıl. Hadi Anıl. Anıl!
Oo!
Neredeydin? Evrimle yarışırken neredeydin? Ne kodumun Anıl'ı?
<laughs>
Neredeydin o zaman?
Evet, ben kazandım
Bekle.
İyi.
dolayısıyla.
Ben son kasamı açıyorum.
Aç kanka.
Evet, 400 lira girdi bana. Sonra 150 lira çıktı koşarak. <laughs> Bir şeyler oldu.
Kanka ben başta diren tuttum demiştim. Sen niye amına koyayım?
İlk ben dedim.
Tamam da öyle bir şey mi var?
Helal olsun abi. Bir de kötü kaybettim. Bir de var ya, güvendiğin dağlar kar yağma çığ düştü amına koyayım. Bir şeyler oldu.
Ver.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bugün harbiden ne kadar boktan şeyler çıktı. Cantu abi bir tane aç.
Kanka sen bugün biraz kasa aç, eldiven çıkacak, ben sana öyle söyleyeyim.
Dur ya dur, gitme. Gitme dur, bir tane kasa aç Cantu abi. Şu eldivene sevinelim gidelim ya.
Aynen kanka, bir daha yukarıdan inmeyelim hadi.
Hadi artık ya.
Seri bir tane daha koy kanka. Seri bir tane daha koy.
Kanka mor. Pembe mordan sonra eldiven mi çıkar ya?
Hadi kemik be.
Çıkar.
Bınk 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 bınk.
Bir tane de ben koyayım.
Pembe mor mor ne yapıyorsun çocuğum sen?
Koy bakalım. Geliyor galiba.
Gidiyorum ben. Görüşürüz.
Bayağıdır çıkmıyor eldiven arkadaşlar ya.
Evet.
Bak.
Ne bekliyorum var ya sağ altta full.
Alp nereye gitti ya bu arada hakikaten? Pummel mı oynayalım, golf mu, counter mı? Baştan.
Bilmiyorum ki bir tanesi. Harbiden çıkması lazım bugün şimdi. Çok.
Berbattı ya, evet yani.
Az önce eldiven gelmedi herhalde değil mi?
Mavi geldi, yine mavi geldi ya. Oğlum.
Az önce gelmedi mi? Ben bastım.
Sen elin değdirdi ya öyle antenleri. Mor mor gidiyordu, full fitliyordu.
CS'deyken CS geçip sonra mı acaba antrenmanı yapsak?
Abi tamam bırak kasayı.
Niye böyle oldu ya arkadaşlar? Aa. Ege'de hayırlı akşamlar tüm TKT. Son az dördüncü kasa ikinci anahtar hayırlı olsun demiş. Şöyle hop. Arkadaşlar size bir şey soracağım şimdi. Çok fazla farklı oyun isteği olan var. Herkesi aynı anda nasıl memnun edebilirim? Bana menü yazar mısınız? Sıralamalı menü, böyle bir çözüm. Direkt golf yazmayın yani oraya. Ben de çok istiyorum golf oynamayı şu anda. Böyle bir şeyi nasıl çözerdiniz siz yayıncı olsaydınız? Ne yapalım sizce? Kormantor, Batu.
Abi ben yayıncı olsam öbür oyunda bir dahakine oynarız derim.
Abicim yani
Yani yarın nasıl olsa yine yayın açacağım beyler, onu da oynarız, onu da oynarız derim.
şimdi bak direkt olarak hani yarını falan filan düşünmemek lazım biliyorsun bizim işleri.
Abi bugün bu insanlar bu iş için buradalar.
Tabii ben bu oyundan sonra onu da oynarız, o oyundan sonra onu da oynarız.
Hepsinden böyle birer birer bir bukle bukle serpsek önlerine.
Bukle bukle bukle.
Öyle de çok dağılıyor şimdi. Cantu abinin en iyi golf oyunu ikinci oyundur. İlk oyundan kızıyor, tamam mı?
<laughs>
İkincisi çok iyi oluyor.
Ya bu eldiveni çıkartmamız lazım ya beyler. Boşa gitmemesi lazım o kadar mavinin.
Abi var mı üçün üçü? Varsa onu aç hemen gelsin.
Hemen açtım Batu senin için. Al. Ya bir tane anket açar mısınız modlar? Yani ankete göre karar vermeyeceğim ama bak baştan söylüyorum.
Tabii ki abicim hemen açıyorum.
Merak ediyorum sadece şu an. CS, Golf, Pummel abi. Bu üçünü bir yazın bakayım. Çok merak ediyorum dağılımı ya. Forza dedi bir tanesi aradan. Evrimli Alp oynuyor kanka ya. Araba yarışı. Onlar daha iyi oynuyor.
Merak gidermek için sizce soru başlığı altında 2 dakika boyunca CS Golf Pummel.
Sadece merak gidereceğim bu arada. Ona göre karar vermeyeceğim yani.
Aynen.
Ben muhtemelen ya Counter ya Golf oynayacağım. Gerçi Pummel'da da yeni harita var ya. Hepsini canım çekiyor şu an. Üçünden de keyif alacağım.
Kaça kaç abi? Açtınız anketi.
Evet, şu an 1000 kişi CS diyor. %47 ile CS önde.
Evet.
Golf hemen peşinden geliyor. Yaklaşık 30-40 kişi farkla.
Pummel'ı ama bilmiyor onlar. Pummel'la golf
Evet.
Peki mesela ankette Pummel
arasında ne kadar fark var?
Çok var.
olmasaydı golf sanki yenerdi gibi duruyor.
800-900.
Tamam, belli olduysa kapat abi. Bir daha aç. Counter ve golf üzerine. Onu çok merak ediyorum sonucunu. Şunu şöyle alalım.
Ben onu direkt söyleyeyim, 53 golf çıkacak. Çünkü şu anki anket onu gösteriyor.
Evet, şu anki anketin bitmesi gerekiyor. Bekleyelim. Bir dakika falan.
Süresinin bitmesi.
İptal edilmiyor mu açtıktan sonra?
Yok.
Yok abi.
Allah Allah. Bak bence girelim Counter'a. Golfümüzü yapalım. Pummel böyle tam saat 2-3 sularında böyle. Uyumayacaksınız herhalde değil mi? Bir yere gitmiyorsunuz yani.
Yok canım.
Daha buradayızdır ya. Yarın iş yok sonuçta.
Valorant'tan çok keyif aldım yalnız o ilk maçlardan bugün var ya. Aga niye böyle P9... Ya bu en kötü gün olabilir arkadaşlar kasa açma tarihimizdeki ya. Hep aynı şeyler çıktı.
Sonra
Şuna bak bak. 3 Vandal, 4 tane UMP, adını bile söyleyemedim. MP5.
o iki tane üst üste geldiği gün de böyle olmuştu.
Kaça kaç oldu şimdi?
Şu an %50 CS,
Hadi yeni anket gelmedi abi.
2000 oy. Golf'le arasında da 400 fark var.
Bence golf geçecek CS'yi. CS %48'lerde falan kalacak, 47'lerde gibi geliyor bakalım.
Evet, çünkü şöyle Pummel da abi Pummel'da tam 361